Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Değişikler Okulu 2. bölüm 1. sezonu tekrar çekiyoruz. Bu sefer öğretmenimiz bir kez yine Deniz Co, yani Deniz olacak. Bu sefer okulda sizce ne olacak? İnanılmaz bir olay oluyor. Sizce ne oluyor? Hem yeni öğretmen olarak merhaba de.
Merhaba.
Herkese salam.
33 yaşım var.
Hem normal sesinde bir olacak.
Tamam, benim adım Deniz.
Hem arkadaşlar bir şey diyeceğim. Deniz Co'nun kanalına abone olmayı unutmayın. Uzaylılar basacak. Öğretmen bu sefer daha çok şey olacak. Belki diğer bölümde olsun, onu siz yazın. O zaman 3, 2, 1, G. Öf, Mınzır öğretmenim.
Efendim.
Bir şey diyeceğim ya şimdi. Hani geçen bölümde biliyorsunuz Uğur kaçırıldı değil mi?
Hı hı.
Ne zaman gelecek? Baksanıza sırası boş ya. Ne zaman gelir?
Bilmiyorum. Baş.
Öğretmenim sizi çok özlemişim. Sizi gördüğüme inanamıyorum. Merhaba Öfke. Neyse öğretmenim, ben dersime dönüyorum. Tekrar merhaba. Merhaba. Hadi kalkın, teneffüs. Evet, teneffüs. Evet arkadaşlar. Hadi oyun. Kim attı bana bunu? Alan. Ah, ne oluyor? Bana ne oldu ya? Ne oldu? Sanki uzaylı geldi. Ay öğretmen burada ne oluyor ya? Kapı falan gıcırdıyor. Uzaylı eli gördüm. Neden cam açıldı ya? Öğretmenim ya ben biraz korktum. Hem neden gerçekten cam açıldı ya? Hocam bayılmayın lütfen. Hocam görüşürüz sizi. Ay bana bir şeyler oluyor. Evet, bu sınıfı tekrardan elime geçirebileceğim. Mınzır öğretmen de bir beyinden gittiği vardı arkadaşlar görmüyor şu an. Evet. Sınıftan çıkıyorum. Bay bay benim.
Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Sizin için bayağı bir uğraştır. Siz kısa izliyorsunuz da biz bir 3 saat uğraşıyoruz onun için. Umarım beğenmişsinizdir.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Abone olup like atın. Deniz'e de like atın. Hepinize bay bay. Seviliyorsunuz.